Motosikletle yolculuk ederken virajları, yolları, sürati ve rüzgarı hissederek seyahat etmek gibisi yok. Eğer daha önce hiç motosiklet kullanmadıysanız bu sürüş keyfini asla anlayamazsınız. Motosiklet tutkunları her gün yeni çılgın denemeler ile bizleri şaşırtmayı başarıyor. Bu videoda en inanılmaz motosiklet anlarını ve rekorlarını derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara Ratna Pandey. Motosiklet kullanmak kolay değil. Bunun yanı sıra motosikletle özdeşleşen pek çok insan var. Evet, elleri kullanmadan bile motosiklet süren insanlar var. Hatta ayağa kalkanlar bile var. Hindistan Ratna Pandey kendisi bir dublör olarak biliniyor. Kendisi roller gereği çok fazla tehlikeli sahnelerde oynamış. Motosikletle olan tutkusunu da bir rekor ile taçlandırmıştır. Motosikleti ayakta kullanan çılgın adamımız 15 kilometre boyunca hiç elini dokunmadan motosikleti sürmeyi başarmıştır. Üstelik yolun çoğunda motosikletin koltuğun sadece üstündeydi. Ellerini hiç gidona değdirmedi. Bu şekilde inanılması çok zor bir rekoru kırmış oldu. 2 numara Willie King. Willie King adlı eski motosiklet yarışçısı inanılmaz bir yeteneğe sahipti. Motosikleti bir bisiklet gibi kullanan adam gençliğinden beri çılgın şeyler yapmaya hevesliydi. Motosiklet dükkanı olmasının yanı sıra çeşitli şovlarda böyle boy gösterdi. Onun çılgın sürüşünü gören kalabalıklar adeta büyüleniyorlardı. İnsanları eğlendirmeyi başaran Willie King artık popüler bir şovcu haline gelmişti. 1984 yılında ise Rekorlar kitabına girdi. Motosikletin ön tekerleği sürekli havada tutarak kullanan King bu şekilde 140 kilometre yol yaptı. Kariyerinde pek çok başarıya sahip olan Willie King bir hafif uçak kazasında talihsiz bir şekilde hayatını kaybetti. 3 numara Gary Rottweiler. Sizce bir motosiklet ne kadar hızlı olabilir? Hiç merak ettiniz mi? Bunun için çılgın denemeler yapan motosikletçiler tabii ki de oldu. Özellikle motosiklet dünya şampiyonasında yer alan pek çok başarılı motosikletçi var. Bir Hollandalı motosikletçi tek tekeri kaldırarak hız rekoru yapmak istedi. Motosikletine özel bir turbo taktırdı. Bu şekilde kısa bir sürede hızlanabiliyordu. Gary 540 HP gücünde turbo şarjlı bir Hayabusa ile 337 km/saat hıza ulaştı. Gary bu rekoru 16 km/saat daha geliştirerek kırmayı başardı.
4 numara. En yüksek zirve. Dünyanın zirvelerine çıkan pek çok insan var. Peki motosikletle çıkılan en yüksek yeri biliyor musunuz? Evet, dağlarda ya da doğada motosikletler ile sürüş yapan pek çok maceracı var. Bir dağın zirvesine doğru sürüş yapmak hiç kolay değil. Aconcagua Dağı dünyanın en yüksek dağlarından biri. Arjantin Antlarında Mendoza eyaletinde Şili sınırının yakınlarında bulunur. 10 kilometreye kadar uzanan 5 buzulu vardır. Franco Bianchi adlı bir motosikletçi zorlu yüksekliğe rağmen zirveye doğru tırmanmayı başardı. Havanın soğuk olması da onu çok daha fazla zorladı. Yine de hedefinden vazgeçmedi. Motosikletle tırmanabilecek en yüksek zirveye tırmanmayı başardı. 5 numara. Bir motosiklet ve 58 kişi. Hindistan ordusuna mensup 58 asker 500 cc gücündeki sıradan bir motosiklete binerek 1.2 kilometrelik mesafeyi kat etti. Böylece askerler kendilerine ait bir rekoru daha kırarak Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı. Lojistik Komutanlığı motorlu piyade ekipleri tarafından organize edilen rekor için askerler diyet dahil 6 ay boyunca titiz bir çalışma yaptı. Tornadoes olarak adlandırılan motorlu birlikler ilk rekorunu 1982 yılında bir motora 20 kişi binerek kırmıştı. Ardından 2010'da yapılan ikinci denemede tek motosiklete 54 asker bindirilmişti. Bu yılki deneme ise tüm zamanların en fazla askeri 58 kişiyle bir rekor daha kırılmış oldu. Bengaluru kentinin güneyindeki Yelahanka hava üssüne gerçekleşen denemede askerler Hint bayrağının renklerinden oluşan üniformalar giydi. 6 numara. Kenan Sofuoğlu. En hızlı motosikletin hangisi olduğunu biliyor musunuz? Motosiklet deyince tabii ki de akla ilk gelen isimlerden biri de Kenan Sofuoğlu. Kenan Sofuoğlu Osman Gazi Köprüsü'nün açılış töreninde dünyanın en hızlı motosikletini kullandı. Kenan Sofuoğlu Osman Gazi Köprüsü'nde 400 km/saat hıza ulaşarak Kawasaki H2R model motosikletle en yüksek hıza ulaşan isim oldu. Birik ayarlarına göre en yüksek hızı 380 km/saat olan ve orijinal ayarlarını koruyarak küçük değişiklikler yapılan motosikletle 400 km/saat hıza ulaşarak bu alanda kayda geçen en yüksek hızın sahibi oldu. 7 numara. Bill May. Şimdi ise kara üzerinde en hızlı giden motosiklet sürücüsü var. Bill May'in 500 km/saatin üstünde bir hıza ulaşan motosiklet sürücüsü yola uygun bir motosikletle kendi kara hızı rekorunu kırarak dünyanın yol üzerindeki en hızlı motosiklet sürücüsü unvanını elde etti. Bill May'in 1000 beygir gücündeki motosikletini 2,5 kilometre boyunca hızlandırarak dünyanın en hızlı üretim otomobili Bugatti Veyron Super Sport'un 431 km saatlik azami hızının üzerine çıktı. Hız tutkunu motosiklet sürücüsü fiberglass'la kaplanmış motosikletle ilk 400 metreyi 9,5 saniyede kat etti. Ama rekoru kırdıktan ancak 1,6 kilometre sonra durabildi.
8 numara Robbie Madison. Robbie Madison şu an dünyanın yaşayan en büyük aksiyon ustası. Bunu sadece biz değil, ekstrem sporlarının baba isimleri de söylüyor. Son olarak su üstünde motosiklet sürmesiyle akıllara kazınan Avustralyalı motoroksçu dünyanın dört bir yanında görülmemiş maceralara dalıyor. Pek çok kez uçurumlardan atlayan Madison'ın kırdığı pek çok rekor var. Robbie Madison 114 metre yükseklikteki bir kayak pistinden motosikletle atlaması da onlardan biri. Korkusuz olduğundan dolayı pek çok aksiyon filmde dublörlük olarak yer almıştı. 9 numara Robbie Knievel. Evel Knievel'ın oğlu Robbie Knievel babası gibi yetenekli ve çılgın biri. Evel Knievel'ın oğlu 60 metre uzunluğundaki 24 kamyonun üzerinden atlayarak babasının rekorunu gölgede bıraktı. Knievel tüm mesafeyi kat ederek iniş rampasının ucuna dokunmayı başardı. Babası Amerikan halkının yarısından fazlası ekran başında onu izlerken 14 otobüsün üzerinden atlayarak 35 metrelik bir mesafe kat etmişti. Robbie'nin yeteneği tezahürat yapan kalabalık tarafından patlayan havai fişeklerle kutlandı. 10 numara Carl Rees. Söz konusu motosiklet olunca çılgın ve enerjik rekorlar da kaçınılmaz oluyor. Hatta rekor sahipleri kendi rekorlarını tekrar kırmak için kolları sıvayabiliyorlar. Amerikalı Carl Rees, BMW K1600 GT ile 24 saatte kat edilen 3255 kilometrelik eski rekorunu 3410 kilometreye çıkararak tazeledi. Rees rekorunu ortalama 140 km/saat hızla hareket ederek kırdı. Kayıtlar tamamlandıktan sonra Rees 17 saat sürecek olan Los Angeles'a dönüş yolculuğu için sadece 4 saat uyudu. 11 numara Emilio Scotto. Motosiklet üzerinde en uzun seyahat dalında Guinness Dünya Rekoru sahibi bir Arjantinli Emilio ve yol arkadaşı Kara Prenses Honda Goldwing. Arjantinli Emilio Scotto 1985-1995 yılları arasında 735.470 kilometrelik bir yolculuk yaparak rekorlar kitabına girdi. Emilio bu yolculuk sırasında 214 ülkeyi ziyaret etti. Emilio bu seyahat boyunca 42.000 litre benzin, 9 koltuk, 12 akü, 86 çift lastik ve 700 litre yağ harcamış. Motor bir kere yenilenmiş. Dünyayı saat yönünde ve ters yönünde iki kez dolaşmış. Her biri 64 sayfalık 11 pasaport bitirmiş. Seyahat esnasında 5 dil öğrenmiş, 6 kere tutuklanmış. Kız arkadaşı Monica ile Hindistan'da tanışmış ve Hindu geleneklerine göre evlenmiş.
12 numara. Dünyanın en küçük motosikleti. Sadece 6,5 santim boyuyla Guinness Rekorlar kitabına giren bu motosiklet İsveçli Tom Weaver tarafından yapılmış. 6,5 santim yüksekliğe ve 2,4 kilogram ağırlığa sahip motosiklete Small Toe adı verilmiş. Small Toe 0.HP motora sahip ve saatte 2 km hız yapabiliyor. Tom Weaver bu motosikleti 1 kilometre boyunca sürerek kullanışlılığını kanıtladığı gibi Rekorlar kitabına girmeye de hak kazandı. Bu arada rekorun yeni olmadığını, 2003 yılında kırıldığını da ek bilgi olarak belirtelim. 13 numara. Dünyanın en büyük motosikleti. İtalyan tasarımcı Fabio Raggiani ve onun 8 kişilik ekibinin bu dev motoru inşa etmeleri tam 7 ay sürdü. 2 metre genişliğe sahip motosiklet gücünü 5.7 litrelik 8 silindirli motorundan alıyor. Motosikletin uzunluğu 10, yüksekliği 5 metre, ağırlığı ise tam 4 ton. Kamyon tekerleği takılan dev motosiklet Kaliforniya'da caddeye çıkarıldı. 5.7 litrelik 8 silindirli bir motora sahip olan dev araç dünyanın en büyük motosikleti unvanıyla Guinness Rekorlar kitabına girdi.